Beyler mavi çarpma kırmızı çarpma sizce?
Evet onunla başla.
Berk abi mavi çarpma kırmızı çarpma.
Beni çok aşar esporculuk. Beyler ben kimle oynuyorum ya? Bu ne böyle?
Aldım.
Kimse bir şey bilmiyor.
<laughs>
Hayır canım onu biliyorum canım. Hayır şeyi sordum size.
Öneri.
Bence kırmızı çarpal. Çünkü Udyr'la sen çok karşılaşacaksın. Udyr senin şeyinden çok etkilenmeyecek. Onlar da gözyaşı başlamış. Senin saldırı gücün 59. Bu adamın saldırı gücü 67. Orada bir tık avantajlar. Bir de Lulu kalkanı olduğu için avantajlılar. Benim Q yeteneği gelmeden çok bir şey yapamıyoruz buradaki matchup'ta. Şu an bak bu matchup'ta üstün olduklarını biliyorum. 2 leveliz bir de 3 olmamız lazım. Savaşmaya gerek yok.
Ben de bir de koştum.
Adam 11.
Çok iyisin Polat.
Çok iyi. Neyse sen bu minyonları al savaşa.
Ah!
Helalsiniz.
Oy çok iyi be.
R'yi W attıktan sonra çok yavaşlıyor.
Çok fazla zaten.
İşte çok tank. Engage'i doğru yapman lazım.
Oo.
Dive attılar bu arada.
Ya o base'i atmazsam
Evet o base'i atman lazımdı.
Kaçındım ya.
O base'i atacaktım.
5 level oldular.
farm almayı.
Çok iyisin Hasan.
Helal.
Güzel alamet.
Alamet
Alamet değil.
Hasan biz öyle diyoruz hani dinliyorlarsa diye. <laughs> Alamet değil diyor ya.
O dinliyorlar bu arada. Ben onu geçen maç teyze şey yaptım.
Eğer dinliyorsanız var ya bir şey söyleyeyim mi?
Elis Main'im. Bak bir de itiraf geldi. İtiraf geldi.
Enes zaten şey yapıyor.
<laughs> Ben şaka yapıyorum abi, saçmalamayın.
<laughs>
Enes zaten kontrol ediyor, sıkıntı yok. Değil mi Enes?
Hemen ciddi oldum.
<chuckles> İşbirliği yapmıyorsun değil mi onlar?
Yo, ben çevrim dışındayken mesela ismim çıkmıyordu.
Vay köpek, niye adamlara şey yapıyorsun?
Çok iyisiniz. Güzel. Favori diş marçası. Marçası. Marçası.
Ben yapamıyorum farm ya.
Rell oynarken nereye dikkat edilmesi gerekir? Esteria Rell oynarken agresif olacağın zaman doğru seçmelisin. Rakip eğer mobiliteye sahip nişancılar varsa işte Ezreal'dır, Lucian'dır, hareketi böyle yüksek, E yeteneğiyle mesafe kapatabilecek, senin yeteneğini dodge'layabilecek bir karakter varsa bir kere ona göre hareket etmen gerekiyor. Ona göre hareket etmezsen seni direkt cezalandırıyorlar. Ama adam çok ilerideyse sıçra engage yapabilirsin sıçra W'yla ve W'nu basarken E yeteneğini de kullanabiliyorsun. Ama ultin gelince bu daha kolay. W ulti yapıyorsun, otomatik olarak seni W'nun içine çekiyor.
Al abi al al.
Pardon adamı. Kaçma şansı sıfır oluyor adamın. Bizim ultilerimiz var bu arada. İstediğiniz zaman istediğiniz gibi savaşırız. Şey midde, Udyr midde. Biz de mid'e yanaşalım. Biz de mid'e yanaşalım. Fizz ultisini kullandı. Halil şunu alalım. Gel.
Sıçra atmak zorunda kaldım ya. Korktum açıkçası.
Helal.
Halil gelsene.
Eline sağlık.
Geldim. Çok iyi.
Helal.
Sıçrasını ve tutuşturunu attı Fizz. Orada mecbur kaldı bu arada. Biz gel ulti geliyor mid'e.
Al. Piksel de şey oldu değdi.
Polat senin orada durman hata oluyor hep.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
<laughs>
Lane'i ittirip base atacaktım. Hasan abi adama sıçra tutuşturu yok. Haberin olsun.
Tamamdır balım şimdi geleceğim ona.
Bu kadar.
Fizz şu an bota gelmeye çalışıyor olabilir.
Güçlü.
Öyle burada.
Udyr bot lane'de biz resetleniyoruz. Rahat oynayabilirsiniz. Şimdi bu oyuna Solari gerekiyor arkadaşlar. Takım arkadaşlarımızı korumamız lazım. Çünkü uzun süreli savaşlar yapacağız. Ve bu adamların erken oyunu güçlüydü. Biz erken oyunu kazandık.
Bana gelecek bu arada Udyr.
En büyük.
Abi Kraken mi yoksa Gale Force mu?
Sanki senin pozisyon alman gerekiyor. Yani Fizz ve Udyr sana odaklanmaya çalışacak. Ama eritme gücümüz yok.
Tamam öyle.
Ejder alacaklar.
Bence sen bir şeye git. Ejder'e başlayabilirler. Ultim 50 saniye.
Geliyorum geliyorum Ejder'e.
Direkt TP atabilirim eğer şey yaparsanız.
Tamam, başlamadı.
Güzel.
Çok zor bu.
Aa, Udyr mid'e geliyor. Udyr mid'e geliyor.
Kanka sana oynayacak, sana oynayacak.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sana oynayabilirler Berkay, dikkat et.
Sıkıntı yok.
Orne geldi. Oynayın onu. Fizz geliyor. Ha tamam, burada hala.
Mid'e yürüyorlar. Mid'e yürüyorlar. Dikkat et. Lulu da orada. Lulu da mid'de. Güzel. Helalsiniz.
Tamam.
Bu arada teleport var değil mi? Bunlar başladılar çünkü.
Var abi.
Teleport teleport.
Evet, Osman'ın var TP'si.
Ultim 10 saniye.
Geliyorum.
<laughs> Osman.
Sus kanka.
Ha, şuna veya.
Ejder ejder.
Aa, sabitledim de olmadı.
Bende R
Fizz ultisine dikkat.
Çıkın benden, çıkın benden.
yoktu ki abi. Tuttum arkayı, arkayı tuttum.
Çok iyi.
Kurtarın beni. Çok iyi be.
Arka tarafı da kesiyoruz. Devam. Lulu'yu da kestik.
Zıplattım onu da. Ah.
Tam dive dive dive. Ben tanklayacağım. Gelin gelin, bana güvenin. Koridoru itiyoruz.
Tam Q'ye atacağım.
Koridoru itiyoruz hızlıca. Süpersiniz. Şimdi bu kuleye yapış. Hemen base atsın top lane'imiz.
Ben çıkıyorum.
Neyse tamam, hadi çıkıyor.
Ya karşı Enes yokmuş. Ben diyorum niye bu kadar kolay?
Karşıda Enes olsa Galio Malio banlardık.
Kömür de var.
Ben de Sneak Silver'ım olur mu?
Aa.
Fizz yok, Fizz yok, Fizz yok. Botta, botta, botta.
Aha burada. Burada burada burada.
Bota gelebilir. Tamam.
Udyr de orada mı?
Güzel.
Allah.
Lulu'ya geldim.
Lulu sıçrasını attı.
Oyna onu, oyna, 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 oyna. Ben de asist alırsam çok iyi olur.
Devam devam, tutuşturum da var. Kaçtı o. Bu kadar ya.
Oho, ben bu kadar geliyorum asist.
Daha fazla takip edin şu gelen yüze hayranı. Halil geliyorum. Biz bot kuleyi aldık, alacağız. Çok az canı kaldı. Ama alameti alabiliriz.
Beyler Ejder'e.
Oy.
Aa, bana koşuyor, bana koşuyor.
Mid'de yardım lazım. Mid'de koşuyoruz.
Fizz'e vurdum hasar baya. Hayda.
Aga be.
İyi iyi iyi. Ham yam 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 yam.
Oy, çok iyisin lan Halil.
Çok iyi Halil.
Base TP yapacağım. Base TP.
Aha, Mert öldü.
Mert'in sıçrası yok.
Halil iki kere vurduktan sonra direkt QW yap.
Aa, arkaya teleport geliyor.
Osman. Halil. Aa, ölmedi.
Atamadı kafayı. Ben direniyorum.
Ya onu. Neyse aldım.
Tamam, Ornn var burada. Free kill.
Alacağım onu, alacağım.
Of, tanklığa bakar mısın?
Osman saldır.
Gel buraya.
Tamam tamam yeter yeter sal sal.
Gel gel. Lan yanımdan git.
<laughs> Yok artık, öldü mü o adam?
Yardım yardım yardım.
Tertemiz. Tamam.
Giremedim kule içine lan. Ha iyi.
Hemen çıkmanız lazım. Hasan'cığım sen alamete.
Şunu da alayım da ben yeteneksizleri ha Halil'miş, alabilirsin hadi.
Al, surladılar.
Ey.
GG.
Oha rezalet, ben böyle bir şey.
Kolaydı bu arada. Basitti.
Ya, Cumarı da olamaz.
Zorlanmadık.
Orman farkını gördünüz değil mi arkadaşlar bu arada izleyicilerim?
Çobaran olmuş.
Orman farkı aynen.
Ben böyle bir orman farkı görmedim. Alkışlıyorum.
Singed çarı ne de olsa giderdi yani bir kere. Ha, Janna alınırdı. Bu matchup'ı alınırdı ama engage atacak kimse kalmıyor bu sefer. Yani benim bir şekilde savaş başlatmam lazım. Çok hızlı bir engage'e cevap veremezler. Bak hiç diğerleriyle uğraşmıyoruz, tamam mı? Malphite, Nautilus, Warwick bunlar bizim derdimiz değil beyler. Odağımız burada Kai'Sa ve Diana.
Kayıs.
Hatta Diana daha büyük öncelikli, tamam mı? Daha o komutları açmadık bro. Çünkü daha hesapların hepsinde en yüksek rankımıza ulaşmadık. Ama geçen sezonki ligimi soracak olursan en yüksek ustalık olmak üzere her arada hesabım var.
Peki buna bronz da dahil mi reis?
Evet, bronzda dahil. Ama bronzda hiç hesap bırakmadım geçen sezon. 9 hesap olunca en yüksek gümüşte kaldı.
O zaman bronz dahil değil.
En yüksek gümüşte kaldı. Gümüş gümüş gümüş.
Ama bronzda hiç hesap bırakmadım geçen sezon.
Oy.
Helalsiniz.
Ay.
Güzel. Mert düştüyse geçmiş olsun. Onda mı kestiniz? Helal.
Bir vuruş.
İşte bunlar benim duymak istediğim haberler.
Nesiniz ya? Siz nesiniz böyle?
Ya Hasan abi sen makinasın makina.
Valla ben de bilgisayarı kırdım. Babam öyle kızdı.
Aha.
Eyvallah eyvallah.
Yok mu kesmemiz bunda?
Yakışıyor mu beyler size? Oyun bu.
Tamam tamam çık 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 da.
Hasan abi benim kadar oynamasa da sen de oynuyorsun bu oyunu ya.
Ama ben kaşınıyorum ya. Ben Hasan abi öleceğim.
Tamam Polat sakın bak sakın.
Shurelya gideceğiz arkadaşlar. Shurelya build'i yapacağız. Takımın mobilite ihtiyacı var. Bakın çok hantal karakterler oynuyoruz. O yüzden Shurelya şart. Bot SS. Muhtemelen base'e gittiler. Hasan alamete başlayabiliriz istiyorsan.
Dur ben geliyorum abi alamete.
Dayana yok, dayana yok, dayana yok, dayana yok.
Sen alırsın tek başına ya.
Bot SS bu arada.
Ya Hasan abi yeter, bir şey getirdin yok zaten eve. Vallahi beni delirtecek ya. Bir de ses de çıkartmıyor ya.
<laughs> Hasan konuş konuş, kol ver.
Minyonumu alıyor kaçıyor.
Kanka kol ve kol.
Konuş. <laughs> Biz öyle diyoruz hani dinledikleri için bizim aramızdaki anlaşma şekli o şekilde.
Helalsiniz. Çok iyi.
Çok güzel tuttum be.
Warwick topside. Hasan bence o şey gelirse tamam saldı size.
Ne? Gördüm. Tamam.
Savaşmak istemiyor eksik diye.
Tamam.
Peki bu maç ne botu öneriyorsun Berk abi?
Bu maç Merkür çok sağlıklı. Çok kitle kontrolü var. Senin hareketini çok kısıtlamaya çalışacaklar.
Okey. TP'mi kullandım, haberiniz olsun.
Onu söylemeseydin iyiydi. <laughs>
Abi tapa attım direkt.
<chuckles> Direkt gördüler de.
Ya gerçi tamam da olsun. Bunlar mide yürüyorlar sanırım ya da ejdere başlayacaklar.
Yapma.
Aslında TP'm yok.
Görüş aldı sadece.
Var abi.
Tamam, görüş aldı sadece. Ha, buraya pink ward atmışlar.
Şu anda yine gelmiyor. Ya fight atacaksın.
Dikkat et bu arada. Dikkat et Polat. Sen de gördün.
Aha.
Tamam. Isıramadım ya.
E yok, E yok Hasan abi, E yok.
Helalsiniz arkadaşlar. Direkt şeyi alabilirsiniz.
Yazar.
Ejder'i. Ejder'e başlayabilirsiniz sen.
Hasan abi E geldi.
Alırım ya vadiyi ben.
Tamam abi sen al, ben base.
Ama sen bait atma ya, gözün bende olsun.
Tamam abi. Yakın duruyorum, takılıyorum. Pushlayayım burayı. Tamam ya, aldım, döneceğim şimdi.
Tamam ya sen de.
Tamam döndüm abi. Almışsın zaten, çok güzel.
Surprise.
<chuckles>
<chuckles>
Güzel. Nautilus 6 level. Ben 5 levelim. Ona göre arkadaşlar. Yani bir savaş olacağı zaman ona göre hareket edelim lütfen.
Evet, Berk abi zayıf şu an Nautilus'a göre.
Ya evet, ben zayıfım şu an.
Onu söyle. Dalga geçmedim bu arada.
Belki niye zayıfsın?
Zayıf kaldık be. Polat K'yi öldürdüler.
Çünkü yemek yem.
Oy! Oy!
Uy.
Buna yapacak bir şey yok. Helalsin. Helalsin Polat, yukarı doğru kaç.
Geliyorum lan.
Ah öldün.
Aa, oh!
Nautilus öl. Ah.
Oradan kaçamazdı abi zaten.
Ne oluyor?
Evet. Word olsun olsun olsun.
Ben nerede mi kestim?
Aa geldim.
Nasıl kullanıyor şu an?
Geldim Hasan.
Tamam o öldü, o öldü, o öldü. Yaşamaz, yaşamaz.
Yaşam bas, yaşam bas.
Aa, aa!
Halil buraya yakın mısın Halil?
Aga be.
Halil şu an geliyor. Geldi. Çok iyisiniz.
Sıçra at.
Çok iyi, çok iyi.
Aga sıçra atamadım ya.
Enti enti Hasan abi.
Evet, o duvarın arkasına giden sıçra olmadı. Yoksa kesiyorduk Nautilus. Helal.
Şey Diana yok, Diana yok, Diana yok.
Tamam.
Oh, lan.
TP'si var Diana'nın, dikkat.
Tamam Halil. Birazcık şey kalalım. Nautilus buradaki görüşü almaya çalışıyor. Mide de yürüyebilir bu arada Polat. Bir anda ha tamam yürümedi Nautilus.
Tamam.
Solo Q olsaydı burada sıçrayla oyun yapardım. Ama bu bir takım oyunu ve hata yapma lüksümüz yok. Adamların arkası gözükmüyor. Nehir gözükmüyor. Mide gitmişler.
Warwick şey yaptı.
Tamam. Ulti attı Warwick. Diana da ulti bastı.
Koştum.
NT kanka, yapabileceğim bir şey yok.
Aa. E bastı ya.
Ben çok güçlüyüm abi şu an.
Tamam. Ultim var bu arada.
Aa, Hasan abi çok kötü yerde kaldı.
Oyna, oyna orayı.
Ben de geliyorum, dayanın.
Aa, Hasan'ı yakaladılar.
Abi bu nereden çıktı ya?
Gelecekti.
Arkandaydı o Hasan abi.
Oğlum bu nereden çıktı?
Aa devam ettikler. Aa TP atmış Malphite.
Ederler.
Tamam. Güzel TP. Evet.
Ay.
Oy!
Bu nereden çıktı
Zıplayın bakayım.
Oha!
ya?
O hasar ne öyle Osman?
Çok güçlüyüm ya şu an.
Aynen. At at tek kazanır.
Nautilus'un ultisi yok.
Geliyorum. Biraz arkadayım ama.
Tamam, sıkıntı yok ya. Ufak bir savaş yaptık sadece.
Geldim.
Çok çok uzak savaş ya. Bu savaş zor.
Ward'lı büyük ihtimal Hasan abi.
Yok.
Diana bota oynuyor.
Tam Diana bota doğru, Diana bota doğru, Diana bota doğru.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben buradan uzaklaşırım. Halil çık çık çık. Halil Halil Halil. İşte o bir tık.
Ejder'e girelim ya.
Tamam.
Merhaba. Hasan abi sen de gel abi. Tamam Hasan abi de çok yakın zaten, sıkıntı olmaz.
Aynen. Oo. Diana atlayabilir içeri ona göre.
Diana burada, Diana burada, Diana burada.
Tamam.
Benden çalmaya çalışmasaydı keşke ya.
Evet.
Şimdi
Aa, duraklatma aldılar.
Oo.
Şimdi arkadaşlar biz bu yaptığımız turnuvalara böyle her hafta cumartesi günü yapıyoruz biliyorsunuz. Bu 5v5'leri. Bir isim bulmak istiyoruz. Fikir önerilerini açığız.
Ha geliyor.
Söyleyin onu yapalım. Aa, başlattılar. Tamam. Hiç bakmadım ha.
Xayah.
Ben Zhonya alayım bir tane.
Keşke. Aa, kanka gir ona ya.
Yok. Diana yok mu? Geliyor, bota geliyor, bota geliyor.
Tamam, yaşarsınız.
Sakin.
Hayır hayır.
Aa. Olmadı bu.
Abi.
Ah.
Diana gelecek.
Geliyor, Diana geliyor.
Halil, Halil çık ufaktan çıkalım. Ben Diana'yı oyalarım.
Diana geldi.
Gerekirse ben ölürüm. Gelmedi Diana hala. Warwick de yürüyebilir bu arada bota. Aa, teleport geliyor.
Nasıl gelmedi ya?
Tamam çık çık.
Manam yok, canlara bak.
Halil, Halil soldan soldan Halil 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 Halil.
Teleport geldi Diana.
Halil niye bu kadar geç kaldın çıkmak için oradan?
At e'yi.
Tamam, helal. Çok güzel oynadık burayı.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Boşu boşuna geldi.
Şey kaldı biraz ya.
Ne kaldı?
Kim kime?
Bizim şey Halil geride kaldı biraz bayağı.
Sıkıntı yok ya. Halil 3-0 şu an. Halil çok güçlü. Warwick bot side.
Warwick geliyor, dikkat et.
Halil, Halil, Halil orada durma Halil. Ben sana koşmaya çalışıyorum ama yetişemeyebilirim. Ulti atacak sana.
Kaçmam lazım. Ay.
Kaçar ya, o kadar damage atamaz.
Halil geliyorum. Geliyorum.
Üf.
Oy. Oy.
Halil sen oyuncu mu?
Helal. Diana şuraya totem attı.
Tapa bak abi, tapta görüş.
Polat ne diyorsun? Aa, Warwick de mid side.
Polat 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 Polat. Ben de yürüyorum bir de.
O Malphite de mid side.
Malphite.
Malphite da burada.
Tamam.
Merhaba.
Dikkat edin.
Merhaba. Bana oynayacaklar keseri.
Benim şu var.
Tamam. Malphite ultisine hareket edeceğiz ona göre.
Hı hı.
Oy çok iyi. Ultisi var.
Aa, ısırırsın diye düşündüm. Ben öldüm.
Sim yok abi ya.
Ben ultine güvendim bir tık ya. Isırırsın falan diye. Hadi.
Kes oldum.
Helalsin. Bu kadar.
Güzel.
Nautilus gözükmüyor. O da gelebilir.
Şimdi ultim 10 saniye. Dayanayı tutabilirim ben.
Al kuleyi, al kuleyi.
Tamam, aldılar. Güzel. Dikkat edin, Nautilus gelecek. Canlarınız az. Adamların ultileri yok ama ona göre.
Kayısa da var.
Aa, Kaysa da geliyor.
Kayısa da var. Bana da bu.
Helal.
TP atma gerek var mı oraya?
Geliyorum.
Tamam çıktım.
Helalsin.
Allah.
TP atmıyorum abi.
Yok yok yok.
Atma atma. Gelin alalım şu.
Hatta tapa gidiyorum.
Oha.
Tamam.
Abi ben redini yiyorum senin.
Hasara bak.
Stack için sadece. Bu red çok duracak zaten.
Tamam.
Totem attı sadece içeri. Buna dalabiliriz istiyorsanız. Aa, ne yaptı?
Tamam dalmayın ya, dalmayın dalmayın.
Tamam tamam, sıkıntı yok ya, kestik bunu.
Tamam tamam.
Dede ne yapıyorsun dede, bu nasıl bir oyun dede.
Oradan stun at. Güzel.
Dede bitmiş. Aa, Malphite geliyor bir de.
Sana gel.
Halil geri çıkıyoruz.
Güzel vuruyor.
Halil geri çıkıyoruz.
Oy.
Koşuyorum. Ya şuraya TP atacaktım da hiç yakında bir şey yoktu.
Oy çok iyi. Buna devam.
Koş koş şunu oyna.
Ah, yetişemedim. Çok iyisiniz. Bitti galiba oyun. Yalnız çok...
Onu da oynayabileceğim mi?
Ha, okumuştum evet.
Oynayacağım birazdan.
Evet, bakalım Sur ne zaman gelecek? Sur bekliyoruz. Dikkat edin, ultisiyle atlamasın size. Ben yokum orada.
Üçüncü maçı da oynarsak böyle karma yapalım mı Hasan abi?
Aa, buradalar.
Abi Halil deyince korktum biliyor musun? Haritaya bakıyorum böyle bir şey
Ya, karma
Yok yok.
mi oldu?
olsun 3. maçta.
Aa.
Ama üçüncü maç olmaz gibi geliyor. Geliyorlar size. Dikkat edin.
TP attım.
Beyler.
Ben geleyim, Diana ile şey geliyor.
Susturdum.
Geliyorum arkadan.
Ben öldüm ama. Kesersiniz. Diana'nın ultisi yok. Diana'yı kesmeniz lazım. Helal. Şimdi Nautilus'u. Ya hasar verebilecek hiç çar almamışlar. O yüzden sıkıntı çekiyorlar, biliyor musunuz?
Bu ne yapıyor?
Ben maçı YouTube'a at. Support'ta play <laughs> yapılmaz diyenlere atacağım.
<laughs> Hadi.
Atarız atarız. Geçenki maçı da atacağım. Şu an bak Baron her türlü
Malphite geldi,
Gelin baron ya.
başlarız ama Baron başlamamız lazım.
Malphite geldi. Ama
Baron baron gel.
Evet, koş Baron'a.
birini düşürmemiz lazım bence.
Ama o Baron o Baron değil.
Gel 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 Zaya.
<laughs> Aha aha. Ne yaptın? Dur dur.
Sıçradı.
Cho'Gath'a yardım. Geliyoruz.
Camiye yardım.
Yatın lan aşağı.
Oy!
Yatın lan aşağı.
Oy!
Oy! <laughs>
<laughs>
Yatın lan aşağı.
Şu komboya bak, şu komboya bak.
Gelin gelin sen.
Arkadaşlar Baron, alo.
Ya yat aşağı ya.
Tamam tamam, oyun bitti oyun.
Ne yapıyorsun ya?
Baron mu kaldı ya?
Ya Osman öyle de çalmazsın ya.
Hadi koşuyorum Baron'a. Halil sen şeye koşsana.
Baron'u alalım arkadaşlar.
Ya da neyse tamam. Bak bak Malphite burada.
Oo.
Ultim yok ki.
Hı.
Erik yiyeceğim de.
Yalnız sadece ben yaşıyor kalırsam kaybederiz.
Aa, Malphite bana ulti bastı.
Osman'a hasar vuramıyorlar. Osman arkada iki kişiyle fight yapıyor. O ara Halil öldü.
Tamam, tutuştura attım Hasan. Onu da kestin. Güzel. Diana çok uzakta. Diana da oraya dalacak.
Ölmedi.
Diana'ya dikkat. Halil. Ah.
Yiyemiyorum.
Kanka alabilir miyim?
Oo.
Eyvallah. <laughs>
Ay yine bir sur geldi.
Verdiler.
Bu ne ya böyle?
Ya bu ne ya? Bu kadar kolay mı olacak arkadaşlar bu oyunlar?
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ben de görmedim bu arada.
Ya biraz arkadaşlar bizi zorlarsa sevinirim
Win.
Evet ya.
bu karşı taraf.
Bu neymiş ya böyle?
Hasan abi.